Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir vlog başlattım arkadaşlar. İnşallah umuyorum ki güzel olur. Şimdi biz uzun zamandır hiç böyle süslenip püslenmiyordum. <laughs> Evet, hamilelikten sonra Manisa'ya gittik geldik. Ben iyice bıraktım böyle süslenmeyi püslenmeyi. Neyse dedik ki bugün birazcık Amasya'ya gidelim. Birkaç eksiklerimiz var bebişimiz için, hem onlara bakalım hem de hava güzel. Bayağı soğuyacakmış, soğumadan birazcık gezelim, hava alalım istedik. Sonra kargom geldi canlarım. Bu arada e, Büşbüş yeni ev aldı. Söylemiştim birkaç video öncesinde ve taşınıyorlar. O yüzden de yarın da oraya gideceğiz. Ev taşıyacağız. Hem Büşbüş'ün yeni evini görmüş olursunuz. Bu evinin, bu evi kiradaydı. Kiraydı yani. Sonra kendileri aynı siteden aldılar. Bu ev sadece iki artı bir. Diğer kirada oldukları ev üç artı birdi. Öyle yani, inşallah bakalım yarın hayırlısıyla o da taşınacak. Dedik soğuklar gelmeden bir an önce taşıyalım. Ee, bir de biliyorsunuz Büşra okula falan da gidip geliyor. Ayrıyeten de zaten biliyorsunuz çalışıyor. E, Fatih de çalışıyor derken hiç vakitleri olmuyor. Yarın bütün aile, Büşra'nın görümceleri, herkes toplanacak. Artık hep birlikte. Ben de tabii elimden geldiği kadar e, hamile olduğum için ağır işler yapamam. Zaten Büşbüş de yaptırmaz. Ama elimden geldiği kadar yardım ederim, destek çıkarım. Ay. Ya ben şimdi şampuan olarak canlar yıllardır bu şampuanı kullanıyorum. Zaten biliyorsunuz bu şampuan, ama bu birazcık açılmış ve dökülmüş. Yine de bir bakalım. Şöyle e, ben bunu yüz kırk altı liraya aldım tanesini. Şu an bayağı pahalandı. Zaten şampuanlar çok pahalı biliyorsunuz. Sarımsak özlü, içerisinde yarım kilo çıkıyor ve çok fazla bereketli ürün. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Aşağı linkini eklerim, bakabilirsiniz. İndirim takip edebilirsiniz. Bu herhalde evet biraz açılmış. Neyse, çok fazla bir kaybımız yok. Şöyle göstereyim, sarımsak özlü. Bana bayağı gidiyor. Bu iki tanesi gerçekten bir yılı geçip gidiyor. Çünkü çok bereketli ve hani normal dökseniz bile bayağı köpürüyor. Bunların linkini aşağı ekleyeceğim. İncelersiniz, bakarsınız sizler de. Şöyle kenara koyayım. Bir de ben e, oğluşumuz için bir tane şey almıştım. Onu da göstereyim. Evet, şöyle bir tane tahta e, şeylerden aldım arkadaşlar. Yazılı. Bunun yazıları var. E, şu şekilde bir tane kese geliyor yanında. Kargosunu açmıştım ben. Çok heyecanlandım. E, bunu yaparken de birazcık böyle sert. İşte ben bıçağın arkasıyla yaptım. Onunla birlikte işte burayı takmanız gerekiyor. Şöyle bir koyayım. Evet, şöyle benim aldığım ayaklı canlar. Normalde bunlar ayaksız oluyor. Ayaklı olarak da gerçekten uygun fiyata geliyor. Şöyle istediğiniz şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Aras Ramazan e, yazıyor burada. İşte yirmi dört haftalığız şu an. Onu yazdık. Şöyle koyayım bir. İçerisinden de böyle harfler çıkıyor. Siz ona göre ayarlıyorsunuz. İşte mesela beş tane A harfi, beş tane B harfi mesela e, duruma göre onu ayarlamışlar. Sonra şöyle simgeler var yine. Bunun da içerisinde simgeler var. Ona göre süsleyip püsleyip yapabilirsiniz. Ben şimdilik bu şekilde yaptım. Çok çok da güzel. Bayağı da beğendim. Yine linkini aşağı ekleyeceğim. Biz şimdi çıkalım. Artık gittiğimiz yerde görüşürüz. Ve sonunda geldik canlar. O kadar güzel ki içimiz açıldı ama bugün hafta sonu olduğu için aşırı trafik var.
Bayağı zorlandık. Ben de spor ayakkabılara geçtim direkt. Dedim ki yürüyemem çünkü bayağı kalabalık bugün. Ay size ırmak kenarı çekeyim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have
Ay canlar, oğluşumuza kıyafetler aldık. Çok güzel, aşırı beğendim. Takımlar aldık. Size göstereceğim. Bir de isim yazdırdık. Magnet aldık. Bir de Memduh Bey, beğendin mi aşkım şeyi? Amasya'nın çayını, elma çay.
Daha önceden içmiştim ben ya.
Ben içmemiştim, beğenmedim arkadaşlar. Bazıları çok beğeniyor ama ya hamilelikten beğenmedi.
Ben normal çay seviyorum bir tanem.
Evet, normal çay daha güzel. Canlarım, Amasya etrafından geçerseniz, yolunuz düşerse mutlaka ve mutlaka uğrayın. Gerçekten hayatınızda gezebileceğiniz en güzel yerlerden biri. Biz o kadar yer gezdik ama Amasya çok güzel bir yer. Böyle göstereyim, ırmak kenarı boyunca gidiyor. Biz de biraz oturalım dedik. Birazdan da yemek yiyeceğiz artık, acıkmaya başladık. Şurada tepede de Kralkaya mezarlıkları var. Biz çıkmıştık ama ben şu sadece şuraya kadar çıkabildim. Oradan gerisine çıkamamıştım. Nefesim çok daralmıştı. <laughs> Ama gücünüz varsa çıkın yani, çok güzel oluyor.
it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Günaydın. Ertesi gündeyiz canlarım. Şimdi sabah saat. Şu an saatlerimiz sekiz dokuza geliyor. Ve ben Müşmüş'e gidiyorum. Hazırlandım. Hava inanılmaz yağmurlu ve kasvetli. Müşmüş'üm sağ olsun çok güzel bir günde seçmiş ev taşımayı. <laughs> Oraya gideceğim. Bakalım giderken çöp poşeti falan istedi böyle büyüklerden. Bende de böyle büyük çuval tarzı şeyler var. Ben sürekli taşındığım için biliyorsunuz. Onu da aldım yanıma. Gidelim. Dün de çok güzel bir gün geçirdik canlar. Sonra annemlere gittik. Oradan da şey yaptık.
Oradan da bir şeyler almıştık ama size gösteremedim. Ama göstereceğim bu videoda. Bir de annemle de misafir gelecek bugün Zehroş'a. Ee, çocuk görmeye. <laughs> Komşularımız gelecekti. Ona da gitmeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah güzel bir gün geçiririz. Kazasız belasız mutlu bir gün geçiririz. Görüşürüz. Ve büşbüşteyim canlar. Mükemmel tost yapacağım. <laughs> Onlar iş yapıyor. Ben hamile olduğum için yapamıyorum tabii ki de. Birazdan bir şey görümceleri gelecek. Onlar mutfağı toplayacakmış. Bayağı toplamışlar çünkü Fatih bu işlerde bayağı usta. Memduh Bey o bana hiç yardım etmiyordu arkadaşlar. Üç tane ev taşıdım. Böyle hiç yardım etmedi açıkçası. Değil mi? Şu an eşyası da çok fazla yok. Benim o kadar çok eşyam var ki gereksiz gereksiz şeyler. Şimdi bir tane tost yapacağım. Ekmek aldım. Ekmek de bitmiş. Her şeyi benden istiyor. <laughs> Sabah midem bulandı. Yiyemedim. Canım istemedi. Biraz ilaçlarımı içtim. Çıktım ve geldim. Şu an herkes iş peşinde koşarken benim derdim arkadaşlar. Küçücük. <laughs> Görüyor musunuz? Azıcık yaptım. Şöyle bir tane meyve suyu varmış. Çok bile yani şansım ama çok midem bulandı. Keşke evde yeseydim. Hazırlanana kadar bile baya kötü oldum. Vallahi. Neyse ben bir kahvaltımı yapayım, tekrardan görüşelim. Dedim ki ben de artık bir işin ucundan tutayım arkadaşlar. Evet, çok zor bir iş. <laughs> Ayakkabıları toplayacağım. Ay. Hadi de bakıyorum şöyle ayakkabılara. Büşra bu ne böyle hep marka marka marka. Lumberjack sıfır ayakkabı bu. Duymadım. E bu da sıfır.
Bir ayakkabıyı bir kez giyiyoruz. Biz kaç kere giyiyoruz?
Kanka bu da sıfır.
Evet. Fatih onları indirimden aldı ya.
Ne kadar indirim var kanka? Ya Polo'da ne kadar indirim olabilir yani?
yedi yüz lira mıydı?
Bu benim hayattaki şansım niye böyle ya?
Ne oldu ya?
Bir tane çuval almışım, o da yırtık. Ah benim. E bu da sıfır gibi.
Sıfır, üç dört tane indirim var.
Arkadaşlar bir ayakkabılıkta ayakkabı toplarken nasıl ayakkabılar olur? Giyilmiş ayakkabılar olur değil mi? Hep sıfır. Hepsi. Bunlar nasıl bir insan olmuşlar ben anlayamadım. Kanka bir evde biz alın. <laughs> Yani girmişken bir evde bizi alın yani bebeğim. Aynen. Memduh yani hiç. Bu gidişle biz alamayız. Şuraya bakayım. Neyse bunlar giyilmiş bari. Ay çok banal yani, sıfır ayakkabı nedir değil mi? İnsan hep giyilmiş ayakkabı giymesi <laughs> gerek. Normalde böyle ev taşıma işi benden sorulur canlar. Bayağı ev taşıdığım için ama şu an çok fena. <laughs> Bu hamileyken ev taşıyanlara Allah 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 yardım etsin. Çok zor gerçekten. Bu kağıtlarda da yeni görev yerin hayırlı olsun diye çiçek göndermiş Fadik Ali Uslu. Bir de biri daha göndermiş ama kim bilmiyorum. Herhalde hatıra olarak saklıyor. Aynı ben. Her şeyi saklıyorlar. Ben de böyleyim.
Evet canlarım, gördüğünüz evim taşınıyor. Şu an ben evde <laughs> oturuyorum. Şimdi bir miktarını götürdüler eşyaların. Geriye kalanını da sonra ikinci partta alacaklar. Şimdi evin genel eşyalarını götürdüler. Koltuklardır işte, büyükler daha gitmedi. Artık bu eşyaları öbür tarafta yerleştirirken Fatihler de abisi falan hepsi geldi sağ olsunlar. Burayı toparlarlar. Valla kalabalıkta çok güzel oluyormuş. Ben hep tek başımıza taşındığımız için Büşbüş yardım ediyor, Gizem yardım ediyor sağ olsun. Yani onun haricinde gerçekten çok zorlanıyorum ama kalabalıkla hemen bir günde hiç Büşra dünden falan toplamadı. Sabahtan kalktı, bütün evi bir anda topladı. Yani bu şekilde çok güzel oluyormuş. <laughs> Yani bizim öyle bir kaderimiz yok maalesef ki de Büşra o konuda çok iyi, şanslı. Ben de sizlere anlatmak istedim birazcık. Zaten buraya hemen e, ileriye taşınıyorlar. Güzel olur onlar için. Hem kendi evleri çok güzel arkadaşlar. Kirada oturmak zaten biliyorsunuz çok zor. Kendi eviniz olduğu zaman rahatça her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani yapmaya bırak taşınmıyorsunuz. Yani ev sahibi kapıya gelip de hadi çık falan demiyor yani. Çok güzel bir şey. Rabbim yani şu an dua edeyim Allah'ım inşallah. Bir de hamileyim ya, inşallah Rabbim bize de tez zamanda şöyle güzel içimize sineceği böyle ferah bir ev nasip etsin inşallah da. Yani şöyle kiradan falan kurtulalım inşallah, bakalım. Ben ne böyle dua ettiğim zaman Allah kabul ediyor. Bir de videoda <laughs> inşallah size derim ki arkadaşlar biz sürpriz ev aldık derim belki. Bilmiyorum, nasip tabii ki de.
Benimki daha iyi. Cüye bak bak.
Tabii canım benim
Niye bağırıyorsun ya? Niye bağırıyorsun? <laughs> Kamerayı görmedik arkadaşlar.
Ne diyeyim anam, bir çeyreğim vardı, herif almıyordu, götürdüm çeyreği bozdurdum, ondan aldım, kendim
Kamerayı görünce sustu.
Vallahi bizimkini de ben aldım.
aldım.
Şimdi çey, şimdi
Gücüm ona yetti.
Yunus'un Yunus'una
çeyreğiyle alabiliyor mu vallahi?
Yok canım, altı bin lira şimdi bir çeyrek parası.
çalışıyorduk ya.
O küçüklerden aldım, üç bin lira.
Günler sonrasındayız canlarım. Sizle bu videoyu bir türlü kapanış yapamadım. Güzel bir video çektiğime inanıyorum. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Son olarak da Amasya'dan aldıklarımı gösterecektim. Biliyorsunuz ki biz bebek alışverişi için de gittik. Özellikle onun için gittik. Ama maalesef ki orada bir ebebek ya da bebek mağazası bulamadık. Meğersem yokmuş.
<laughs> Normal şartlarda bebek mağazaları var. Ama ben böyle büyük kapsamlı bir yer olsun, işte civildir, ebebektir, o tarz bir yer olsun dedik. Ama maalesef e, yokmuş. O yüzden de size oradan mağazadan aldıklarımı göstereceğim. Bir de loğusa pijaması baktık canlarım ama hep kışlıklar vardı. Benimki de yaza geldiği için o yüzden onu da alamadık ama internetten sipariş verdim. Bir sonraki videolarda gösteririm inşallah onu da. Şimdi şöyle iki tane takım aldım. Biri bu. Bir tane griydi, çok beğendim. Şu üzerimdeki gibi griydi bu üstü ve çok güzel bir modeli vardı. Ama alt pantolonu lacivertti canlar. Ben de diğer modeli de çok beğendiğim için dedim ki biri siyah olsun, biri de lacivert, değişiklice giydiririm. Bir tane şöyle aldım. Bu sanırım evet on iki aylık diye tahmin ediyorum. Böyle tam seneye bu zamanlar çok güzel bir şekilde giyer. İnanılmaz kaliteli, kumaşı çok güzel. İçerisi de pamuklu arkadaşlar. Bu şekilde bir takım aldım. Ee, bazı dışarıdaki bazı mağazalar gerçekten çok kaliteli ürünler satıyor, bebek ürünleri. Bazıları hiç güzel e, ürünler getirmiyor. Biz de baktık, en güzel bu içimize sindi, bunu aldık. Şöyle bir tane de bu da dokuz aylık. Şu şekilde gözüm çok tatlı değil mi? Aşırı beğendim. E, turuncu, burası lacivert. Şöyle bir de lacivert pantolonumuz var. Şuna bakın. Pıtı pıtı. Ben bu tarz şeyleri de çok seviyorum. O yüzden de dedim ki oğluşuma böyle bir şey tercih edeyim. Sonra bir tane de şöyle magnet yaptırdık. Benim en büyük hayalimdi. Çünkü Duru Kuşum'la Zehroş hamileyken biz Amasya'ya gezmeye gitmiştik bayramda. Ve ben orada onlara bundan almıştım arkadaşlar. Böyle yaptırmıştım. İşte ortasında Duru yazıyor. Zehra, Yunus yazıyor. Böyle hayal etmiştim. Allah'ım inşallah bir gün kendime de yaptırmak nasip olsun diye şöyle yaptırdık. Bir aile ağacımız oldu. Yeliz, Memduh. Burada Ramazan Aras yazıyor canlarım. Aras toşumun böyle çok güzel. Bunu buzdolabının üzerine asacağım. Bir de Amasya hatırası şeyimiz kırılmıştı. Bir tane de şöyle Amasya hatırası olarak aldık. Bunu da Amasya <laughs> yazmıyor diye. Ben çok seviyorum böyle magnetleri falan. Neyse ben şimdi artık videomun kapanışını yapayım. İnşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Püşpüş'ün yeni evinde çekemedim. Diğer evin aynısı ama sadece bir tık daha bir oda eksiği arkadaşlar. İnşallah onu da çekeriz. Ee, ev taşıdık. Birlikte bebek alışverişi yaptık. Gezdik, tozduk. Güzel bir video oldu. Ee, o zaman videomuzun kapanışını yapalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.